Evet, herkese selamlar dostlar. Ben bir 5 gün yoktum. 5 gün 6 gün yoktum. Bunun sebebi arkadaşlar biliyorsunuz zaten okul açıldı. Hepiniz biliyorsunuz zaten. Vaktim olmuyor. Kayıt açamıyorum. Ben de artık hepsini hafta sonu ayarlamaya çalışıyorum arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Hızlıca oyunumuza geçelim. Ezel lobisine katıldı. Herkes gelecek şimdi. 4'e 4 direkt eşleşiyor zaten. AMR oyunu arkadaşlar. Size bir kere de bir AMR oyunu gösterdim dedim. Arkadaşlar bu oyun önce biraz daha oynadım ben bunu. Ama 3 kişi, hani bu 4 kişi herkes ayrı ayrı bir oyun. 3 kişi aynı anda karbon attığım bile oldu. Ondan sonra dedim ki ya dedim zaten hafta sonu girdik. Ben de bir planlama yaptım. Hafta sonları kayıt açacağım dedim. Ondan sonra ben gideyim bunu bir kayıt açayım dedim. Kayıt alayım dedim. Vallahi arkadaşlar oyun güzel bir oyun. Mod güzel bir mod. Neydi ha? Eser kodunu sonradan vereceğim. Bir el atayım. Zaten bu bir ellik olacak. 30'da bitiyor. Üstte zaten herkesin puanını gözüküyor arkadaşlar. Tabii bir gelirse bir de. Herkes başlamamıştır inşallah. Kasıyor. Ya taşıyor. Ama bot da gelmedi inşallah. Kolsuzum. İki kolsuz bir araya gelmemeliydi. Belki de bu kadar kolsuz olmamalıydı. Bir dakika arkadaşlar, sizi kapatacağım. Kapattım. Kapattım. Mermilerim bitiyor. Hadi. Ötekiler gelene kadar sana. Bir dakika. Yap aşağı. Kaç. Kaç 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 kaç. Geleni öldüreceğim direkt. Mermileri değiştireyim de bir arkadaşlar. Üstte de gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 3 1 1 0 diyor. Ben şu an 3'üm. Gördüğünüz gibi 4 oldum. Yat aşağı. Arkadaşlar yumruk atıyorum ama kusura bakmayın. Yani bana bakın. Oğlum hayırdır lan size? Aa. <laughs> Tamam tamam tamam. Halledeceğiz. Hadi, çanta açayım mı? Bu oyun, bu modda da böyle bir şey var ya. Elim çantaya dokunuyor gibi arkadaşlar. Yanlışlıkla. MS'im mi var? Oha, MS'im varmış. Ama ben MS'im maç oynamak istemiyorum ya. Arkadaşlar her zaman ne zaman kayıt açayım MS geliyor oyunuma.
Bakın şimdi ölürüm ben. Çünkü MS'im var. Yumruk. Aa, 3 kişi mi? Bir dakika. Aa, yemedi. Yemedi, göz yemedi, göz yemedi ya. Göz yemedi ya. Bak kaç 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 kaç. Yat aşağı. Geç onu. Olmadı, kaç yeri. Tüh. Ama ben göz atmak istiyorum. Ha, geldi. Burada. Yedi. Yemedi. Olmadı. Gel. Gelmezler. Ha, buradaymış. Buradaymış. Uf. Tamam tamam tamam. 7. Gideyim. Allah. Başlayacağım ben şimdi yumruğa. Altı üstü 2 tane yumruk attık lan. 2 tane miydi artık? Kaç saymadım da arkadaşlar. Bir aşağı. Bir de aşağı. Hadi bir tane daha. Yat aşağı. Yumruk gelecek eminim. Sen kimsin de bana yumruk yiyorsun oğlum? Ses gitti. Ah. Olmadı. Has. Halledeceğiz. Arkadaşlar eğlenceli bir mod. Yani siz de bir oynasanız çok eğlenceli bir mod. Oha. O ne lan? Öldüm. MS oynuyorum. MS ne olur diyeyim MS. Kendi internetimi açtırttırma bana. İnmesi için. Hayır. Atacağım lan ben sana yumruğu. Ama ölmesin. Evet, sen bakayım. <laughs> Ha, ben yapacağım bilmiyorum. Böyle yapacağım. Kendi internetimle oynayacağım. MS'im düşsün. Düşer inşallah. Oha. Heh. Düşüyor düşüyor, tam geldi. Ne yaptın? Allah Allah. Kendi internetimi açtım, bu sefer de oyun kasıyor. Ve hala da MS var. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unutmuşum. Abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Bana destek vermek istiyorsanız bunların ikisini yaparak bana destek verebilirsiniz. Onu vuramadım ya, ben çok korktum. Yemedi. Şimdi ama ben nane yedim.
Gel. Gelmedi. İzin vermiyorlar ki. Oha ya. Ya MS. Yemedi. Yedi. Az. Ama MS'in çok ya. Sen bakayım kanki. Aleykümselam kanki. Yemedi. Hadi ye artık. Ne oluyor ya? Sen nereye buraya geldin ya? Oha. Çık çık çık. Ne oluyor? MS. MS var. Allah Allah. İnternet. Ne olur yapma. 261 MS ne ya? Güzel artık. 20'ye düş artık. Yumruk yesem şey atarım. Quit atarım. Oh. Arkadaşlar şu MS'e bakın ya. Bir dakika. Sonra normal interneti kapatacağım. Hadi. Yapma. Ha şimdi. Gel. Gel lan. O öyle MS oynamaya benzemiyor. Ben derine düştüm ama kasma işte. Allah Allah. Neyse tamamdır arkadaşlar. Siz de kusura bakmayın arkadaşlar. Evet. Allah kaç. Kaç yumruk yiyeceğim. Yemedi anam. Ama göz atma istiyorum. Hadi Alperen yumruğu attın. Gözü de at lan. Oha. Sen kim bana yumruk atmak kim diyeceğim de. Gel sen bana oraya yumruk zaten. Önümde olduğunu biliyordum. Arkamdan direkt vuracaktım da. Yemedim. Evet. Bu bir. Bu iki olmadı. Çık önümden. Artık. Oha. Adam karbon attı. Ama ben de istiyordum o karbonu. O karbonu ben de istiyordum. Ben YouTube'a ne diyeceğim şimdi? Uf. Dedi. Şu atacağım burada.
Oha. Yine mesip çıktı değil mi benim? Aynen öyle. 96 MS. Işınlanmayın. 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 Çantasında kapan ya. Size anlatmak istediğim çanta olayı bu arkadaşlar. İkide bir evim dokunuyor. Oha ebesinin hayır. Ben niye kayıt açınca böyle mes oluyor ya? Yat aşağı. Tabii. 20'ye 26 var. Oha. O 26 olan kişiyi vurmam lazım. Çünkü 30'a bitiyor arkadaşlar. Olmaz mı? 23, 23. Buna geç. Burada ananı avradını. Kesin 27 bu arkadaşlar. 27 oldu çünkü. Ha yok olmamış. Çok o zaman. Yat aşağı. Oha. Oha. İki kişi AMR. Ben de tabi AMR. Hani AMR 2v1 atacaktı. Evet işte. Oha. Şuna bir çıksın ya. Adam 28 olmuş. Bak buradan gelecek, buradan gelecek. Bak kulaklık demek ki ses kasayım. 7 mi? Jiroskoptan tam bir şey göremedim ya. Evet. Doldu. Canı doldu. Öldüm. O yumruğu yemek istemiyorum. Kaç kaç kaç. Çıkın. Çık. Atamadım. Aa yanımda dolmuş. Ya namsız oyun bitti ya. 30 onum var. Allah Allah Allah. 30 onum var. Yok. 1900 ya 1793 alınan hasarmış. Ayrıl diyeceğiz arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Aslında bir el daha mı atsam ya? Çok sardı arkadaşlar. Ya sizi izlerken bile sarmıştır da. Hani beni ayrı bir sarıyor. Yani öyle bir oyun oynuyorsunuz ki sarıyor. Ben bir tane daha atmak istiyorum arkadaşlar. 2 dedim ama yapacak bir şey yok. Hadi son bir kişi daha gelsin de başlayalım ya. Bakayım şöyle çerçeveler neymiş. Oo, bir tanesi iyi ya. O da Arap. Ya Arap ya. Arap geldi ya. Arap bot.
Ya arkadaşlar, şimdi o yüzden Arap bot diye deme, öyle şey yapmadım da. Yani Arapların çoğu bazen hile oluyor ya. Ben de oyun için diyorum hani hilesi de bot yani diyorum. Yani bot. Hile olmasa, pardon, bot olmasa hile açmaz. Yani anlatabildim mi arkadaşlar? Konuş artık diyorum kendi kendime ya. Allah Allah. Ben neden böyle konuşmayı unutuyorum arkadaşlar bazen. Öyle bir şey oluyor ki. Yani bazen okulda bile arkadaşlar kitap okuyorum. Bazı yerlerde okuyamadım. İngilizce yazıyor. Bazı fizikte falan. Onu okuyamıyorum. Başkaları diyor ki konuş artık. Ondan sonra hiç daha konuşamıyorum. Oha. Böyle bir şey olmaması lazım. Allah Allah Allah. Hop. Yemedi. Basamadım. Ben oyunu size yemem. Oh Allah. Lan. Ha yok, Arapmış. Sabahtan da böyle bir şey gelmişti de arkadaşlar. Böyle bir kıyafetle. O zannettim ama var ya. Quit masam ya. Çok kasıyor. Yürü hadi artık ya. Tutturabilsem bir tane var ya. Adam bana gözlemeye çalışıyor. Yat aşağı. Yemez varsa quit atacağım. Vazgeçtim, atmayacağım. At. Ama da böyle şeyler de gözükmemesi lazım arkadaşlar ya. Allah Allah. Oyun cıvıttı ya. Başka bir bol mu alsam acaba? M4 MP falan. Ne yapsam acaba? Yok, ben bununla ayrılamam. Aç. Arkadaşlar öyle bir sardı ki şu an beni. Ama tabii gelin ya, ne olur gelin ya. Gelin ya. Oğlum ne güzel mod işte, siz niye gelmiyorsunuz? Ama hem arkadaş varsa atarız direkt istek ya. Ben yaksı gelmez. Çık. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Başka bir şey açacağız. Aç dedik. Çarpı dedik. Bunu dedik. 4.3 megabayt. İndir artık. Hadi çabuk. Arkadaşlar. Bu oyun da çok zevkli. Ama AMR'de. Ha, AMR'nin eser kodunu göstermeyi unutmuştum. Of. Onun eser kodu burada yazıyor muydu ya? Uzun zamandır arkadaşlar ona girmiyorum. Eser kodunu nerede yazdığını unuttum. Eser kodu, eser kodu, eser kodu. Eser kodu.
Unuttum arkadaşlar eser kodunu. Şu kaydı şuraya al. Dedik. Eser kodu neredeymiş? Yok. Buraya girmem de. Geldi. O değil. Eser kodunun nereden görüldüğünü unuttum. Allah Allah. Bir dakika. Arkadaşlar siz unuttum vallahi, kusura bakmayın. Siz şey yazın arkadaşlar. Ben kayıt kapandı zannettim ya. 1 ve 1 ve 1 ve 1 ve AMR yazın, direkt çıkıyor zaten. Ben eser kodunu unuttum. Ben nasıl bir oyuncuyum ya? Vallahi diyorum, ben nasıl bir oyuncuyum ya? Eser kodunu bulamıyor. Oyuncu oyuncu değildir. Ben de oyuncuyum ya. Şaka yaptım tabii ki. Aldanmayın öyle şeyleri de. Şu kılıfla oynuyorum bazen arkadaşlar, canım sıkılıyor. Şu bunu şunu. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Kararsız da kaldım. Size ben bunu da söyleyeyim. Kasım'da yeni telefon almayı düşünüyorum. Biliyorsunuz ki yeni telefon çıktı. Xiaomi Xiaomi 17 Pro Max. Ben diyorum ki ya onu alayım ya da Poco X7 Pro alayım diyorum. Ya da Poco X6 Pro. Siz bana bir yani yorumlarda yazar mısınız? Hangisini alayım? Sonra sesini bir dakika arkadaşlar kısayım da biraz. Rahatsız olmayın. Ama ses birazcık kıs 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 kıs. Tamam oldu. Şimdi 3x hassasiyet. Uf. Hatta aşağı. Oha. Kaçamış. Onu vurmayacağım. Aa, öldü zannettim. Çünkü orada çok fazla vurdu ya arkadaşlar. Ne yapayım? Gel aşağı. Şu çantanın yerini de değiştiremedim arkadaşlar. Şu biraz izin vermiyor herhalde. Ne diyorsunuz? Aç oradan. Sen aç. Camdakini de vursam var ya. Aa, ilk önce şunu yapayım. Şu sprint adını görenler bir abone olup like atabilir mi? Şöyle tabii. Oha. Sakin ol bebeğim.
Benim ben de var mı ya? Oo. Ama şu MS de var ki ya, adamın ne zaman nereden nasıl çıktığını da bilemiyorum. Allah Allah. Ama artık ne diyoruz? Sol başlasın. Burada camdakini vuramam. Ama bunu vururum. Bunu da vuramazmış. Sakin ol bebeğim, halledeceğiz. Ya ben inatlaştım arkadaşlar. Ben kafama bir şey koyacağım, yapmak zorundayım. Arkadaşlar bu arada sesim değişik geliyor olabilir. Birazcık hastayım. <clears throat> O yüzden kusura bakmayın. Bomba gelebilir mi acaba ya? Bir dakika şöyle bir durayım. Ben ne dedim? Ben ne dedim? Şimdi hocamdakini vurmak lazım. Aha. Arkadaşlar. Şunu da vurur muyuz? Vururuz. Vuramadım. Saldırır. Aslında ben çalıyordum da. Ya sonra illa ki diyorsunuz ki buradan. Oha, yere kaskım gitmiş ya. Kardeşim sen orada ne yapıyorsun? Eklentisiz mi vursam? Bir kere eklentini vurayım da. Yat aşağı. Ben daha da 6x'e uğraşmayacağım. Belki uğraşırım ama uğraşmayacağım dedim ama belki de uğraşırım. Yat aşağı bebeğim. Face to face geleceğim. Ha, o da buraya mı geliyor? Yat aşağı. Arkadaşlar 60 FPS. Ya ne olsun PUBG Mobile. Şu videoyu izliyorsan şu MS'imi düşür artık. Şu sprint tadını görenlere abone olup like atabilir mi? Açarsa o da 3 S. 2 S gitti olsun. Arkadaşlar bu arada cihazım 60 FPS'e çıktı. Yani gelen güncellemeden sonra. Aşağı mı bu? Yok. Ama bu iyi oynuyor. Tabii çok da iyi oynamıyor da. Böyle bir şey. Arkadaşlar büyük ihtimal bu videodan sonra kapatacağım. Pardon. Bu oyundan sonra video şey kapatacağım arkadaşlar. Bir kaydı.
Bak be. Ben ölmeyecek zannettim. Ama teki de AFK mı ya? Ama çıkacaktım da vazgeçtim çünkü 21'iz. 11 kilim. Adamın fazla kili var. Herhalde. Ya aç artık. Uf, şuna bakın arkadaşlar ya. Bana ne söyleyeceğim. At onu buraya. At. Birisi yansın, birisi de patlasın. Al orada. Lütfen. Tübe. Kılıç atacaktım. Tamam, oyun bitti arkadaşlar. Çünkü 24'lük. 25'te bitiyor. Bugünün de sonuna geldik. Dediğim gibi arkadaşlar. Yani şu kolum ağrıdı ya. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Belki bir dahaki hafta sonra ya da yarın da video çekebilirim. O yüzden arkadaşlar kendinize bakın, iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.